Sevgili öğrenciler, değerli meslektaşlarım merhaba. Bu dersimizde yeni bir ilaç hedefi olan kompleman sistemini göreceğiz. Son dersimizde miyastenia gravis tedavisindeki gelişmelerden bahsetmiştik. Jeneralize miyastenia gravis için FDA'dan onay alan yeni ilaçlardan biri bir monoklonal antikor olan ekulizumab'dır. Kompleman sistemini hedefleyen ekulizumab gibi ilaçların geliştirilmesi ve ardından klinik ve ticari başarısı kompleman sistemine olan ilgiyi artırmıştır. Ekulizumab 2007 yılında nadir görülen bir hastalık olan paroksismal noktürnal hemoglobinüri tedavisi için ilk ruhsatını almıştır. 2017 yılına gelindiğinde ise miyastenia gravis başta olmak üzere çeşitli otoimmün hastalıkların tedavisi için endikasyonu genişletilmiştir. Bu monoklonal antikorun terapötik ve advers etkilerini anlamak açısından kompleman sistemini bilmek oldukça önemlidir. Bağışıklık sisteminin önemli bir bileşeni olan kompleman sisteminin keşfi 1896 yılına kadar gider. Bu ilginç olayı ve bu sistemin neden kompleman adını aldığını sizlerle paylaşmak isterim. 17. yüzyılın sonlarında laboratuvar hayvanlarının kanının in vitro bakteri öldürücü özelliklere sahip olduğu iyi bilinmekteydi. Ancak kan deneyden önce yeterince ısıtıldığında bu özelliği ortadan kalkmaktaydı. Ardından gerçekleştirilen deneyler ilk başta çelişkili gibi görünse de bu sistemin anlaşılmasına önemli katkılar sağlamıştır. Örneğin koleradan iyileşmiş kobaylardan alınan ve belirli bir sıcaklıkta ısıtılarak işlem görmüş kan başka kobaylara enjekte edildiğinde bu hayvanların da kolera enfeksiyonuna karşı bağışıklık kazandığı ve enfeksiyondan korunduğu gözlemlenmiştir. Ancak ısıtılmış kan in vitro koşullarda bakterileri öldürememiştir. Bu deneysel bulgu kanın birbirinden farklı işlevlere sahip en az iki ayrı bileşen içerdiğine dair erken dönem kanıtlardan birini sunmuştur. Isıtma işlemiyle bakterisidal kapasitesi yani bakterileri öldürme yeteneği ortadan kaldırılmış kanın veya serumun hala enfeksiyona karşı koruyuculuk sağlaması, kanın bağışıklık sistemine katkısının yalnızca ısıya duyarlı bileşenlerle sınırlı olmadığını göstermektedir.
1890'lı yıllarda Belçikalı bilim adamı Jules Bordet, kanda iki farklı koruyucu bileşen bulunduğunu öne sürmüştür. Bu bileşenlerden biri ısıya dayanıklı olup kobayları in vivo yani canlı organizmada gerçekleştirilen deneylerde enfeksiyona karşı koruyabilmektedir. Diğer bileşen ise ısıya duyarlıdır. Yani ısıtıldığında yapısı bozulur ve laboratuvar ortamında vücut dışında yapılan in vitro deneylerde bakterileri öldürme yeteneğini kaybeder. Bu gözlem kanın bağışıklık işlevlerinin farklı yapısal özelliklere sahip bileşenlere dayandığını göstermiştir. 1899 yılında immünolog ve farmakolojide reseptör kavramının gelişmesine büyük katkıları olan Paul Ehrlich, ısıya duyarlı bileşene kompleman adını vermiştir. Çünkü bu bileşen bağışıklık sisteminin diğer ısıya dayanıklı yönünü tamamlamaktadır. Daha sonra ısıya dayanıklı bileşenin antikorlar olduğu keşfedilmiştir. Özetleyecek olursam, kanın ısıya duyarlı bir bileşeni olan komplemanın, kanın ısıya dayanıklı fraksiyonundaki antikorların antibakteriyel özelliklerini artırabilme yeteneği bu şekilde ortaya konulmuştur. Bu nedenle bu sisteme kompleman yani Türkçesiyle tamamlayıcı adı verilmiştir. Günümüzde kompleman sistemine ait proteinlerin aktif B hücreleri tarafından yapılan immünoglobulin M ve immünoglobulin G antikorlarının etkisini tamamlama ve amplifiye etme yeteneklerine sahip olduğu artık iyi bilinmektedir. Ancak kompleman sisteminin biyokimyasal karmaşıklığı 1970'li yıllara kadar tam olarak anlaşılamamıştır. Kompleman sistemi 3 farklı ancak birbiriyle bazı noktalarda örtüşen aktive edici yola, biyokimyasal kaskada sahiptir. Bununla birlikte terminal yani son basamak olan ve membran atak kompleksi adı verilen bir litik yani parçalayıcı yol ortaktır. Vurgulamakta fayda var. Kompleman bağışıklık sisteminin evrimsel olarak oldukça eski bir parçasıdır. Memelilerdeki kompleman proteinlerinin benzerleri deniz yıldızı, deniz kestanesi, sivrisinek ve deniz laleleri gibi omurgasız canlılarda bulunmuştur. Bu da kompleman sisteminin çok uzun zamandır var olduğunu göstermektedir. Memelilerdeki kompleman sistemi kanda dolaşan çeşitli proteinlerden oluşur. Bu proteinlerin birçoğu zimojen olarak adlandırılan proenzimlerdir. Yani normalde inaktif, etkin olmayan halde bulunurlar. Enzimatik olarak aktif hale gelebilmeleri için biyokimyasal bir değişim geçirmeleri gerekir.
Kompleman sistemi birbiriyle etkileşime giren proteinlerin ardışık basamaklar şeklinde aktive olmasıyla çalışır. Bu süreç bir domino dizisinin sırayla devrilmesine benzer. Bir kaskat mekanizması olarak ilerler. Sistemde yer alan proenzimler belirli bir uyarana yanıt olarak proteolitik bölünmeyle aktif hale gelir. Her aktifleşen protein bir serin proteaz olarak işlev görür. Yani özgül bağları keserek zincirdeki bir sonraki inaktif proteini parçalar ve onu da aktive eder. Böylece her adımda daha fazla enzimin devreye girdiği, kendini güçlendiren bir tepkime zinciri oluşur. Bu amplifikasyon sayesinde kompleman sistemi hızla aktive olur. Bağışıklık yanıtı etkili bir şekilde güçlendirilir. Bu sistemin plazmada bulunan bileşenleri çoğunlukla karaciğer tarafından sentezlenir. Kompleman sisteminin temel işlevi patojenlerin tanınması ve yok edilmesidir. Opsonizasyon, bağışıklık sisteminin mikropları daha kolay tanıyıp yok edebilmesi için onları işaretleme sürecidir. Bu işlem özellikle makrofaj, nötrofil gibi fagositik hücrelerin mikropları tanıyıp yutmasını kolaylaştırır. Dolayısıyla kompleman proteinleri ilk önce patojenleri opsonize eder. Yani bir anlamda etiketler. Ardından fagositleri bölgeye çekerek aktive eder. Membran atak kompleksi yoluyla artık etiketlenmiş patojenlerin doğrudan parçalanmasına neden olur. Yani opsonizasyon patojeni doğrudan yok etmez, fagositler tarafından yok edilmesi için onları hazırlar. Ardından fagositleri bölgeye çekerek aktive eder. Membran atak kompleksi yoluyla artık etiketlenmiş patojenlerin doğrudan parçalanmasına neden olur. Yani opsonizasyon patojeni doğrudan yok etmez. Makrofajlar ve nötrofiller gibi fagositoz yapabilen bağışıklık hücreleri tarafından yok edilmesi için onları hazırlar. Bu sistemin bazı bileşenleri aynı zamanda mikroorganizmalardaki patojen ile ilişkili moleküler kalıpları doğrudan tanıyan kalıp tanıma reseptörleridir. Ayrıca immün komplekslerin ve hasar görmüş veya apoptotik hücrelerin ortadan kaldırılmasında rol oynar. Yani kompleman proteinleri immün kompleksleri kaplayarak büyümelerini ve toplanmalarını önler ve fagositik hücreler tarafından uzaklaştırılmalarını kolaylaştırır. Dolayısıyla kompleman sistemi enfeksiyon, inflamasyon, doku hasarı veya başka bir tetikleyici ile aktive olduğunda bağışıklık yanıtını destekler. Buna karşılık kompleman sistemindeki anormallikler enfeksiyon ve tümör oluşumu ile yakından ilişkili olduğu gibi miyastenia gravis gibi otoimmün hastalıkların patojenezine de katılır.
Kompleman sistemi karmaşık bir ağdır. Yaklaşık 30 temel proteinden oluşur. Kalıp tanıma reseptörleri, proenzimler, proteazlar, anafilatoksinler, opsoninler, düzenleyici proteinler ve çok moleküllü kompleksler dahil edildiğinde 60'a yakın farklı plazma ve membran proteini, molekül ve bölünme ürününü kapsar. Burada dikkat edilmesi gerekli nokta bu proteinlerin yaklaşık yarısının kompleman sisteminin gereksiz ve aşırı aktivasyonunu engellemesidir. Bu şekilde konak dokunun zarar görmesini önleyen kontrol edici bir işleve sahiptir. Sonuç olarak kompleman sisteminin kaskat etkisiyle kendi kendini çoğaltıcı, inflamatuar ve litik, parçalayıcı özellikleri bu sistemin kendi hücrelerine zarar vermesini önlemek için çeşitli kontrol mekanizmalarının varlığını gerekli kılar. Bu mekanizmalar aktif bileşenlerin üretildikten sonra hızla inaktive edilmesini sağlar. Bu inaktivasyon iki temel mekanizma ile sağlanır. İlk olarak kandaki veya vücut hücrelerinin yüzeyinde bulunan spesifik inhibitör proteinler proteolitik aktivasyon sonrası belirli kompleman bileşenlerini bağlayarak veya parçalayarak kaskadın ilerlemesini durdurur. İkinci olarak aktive olmuş kompleman bileşenlerin çoğu kararsız yapıdadır. Bu bileşenler kaskadın bir sonraki basamağına veya yakındaki bir membrana bağlanmadıkları takdirde hızla inaktive olurlar. İnhibitör proteinlerin eksikliği aşırı kompleman aktivasyonuna ve otoimmün yanıtın şiddetlenmesine neden olabilir. Otoimmün hastalıklarda bağışıklık sisteminin tolerans mekanizmalarının bozulması sonucu vücudun kendi proteinlerine bağlanan otoantikorlar veya oluşan immün kompleksler kompleman sistemini aktive ederek sistemik inflamasyon ve doku hasarına yol açabilir. Ayrıca kompleman proteinleri, düzenleyici moleküller veya reseptörlerindeki genetik bozukluklar, mutasyonlar veya polimorfizmler de düzensiz aktivasyona ve hastalık gelişimine katkıda bulunur. Bu nedenlerle kompleman sistemi otoimmün hastalıkların tedavisinde terapötik müdahale için önemli bir hedeftir. Örneğin bir otoimmün hastalık olan miyastenia gravis'te kompleman sistemi aracılığı doku hasarı önemli bir patolojik mekanizmadır. Bu nedenle kompleman sisteminin düzenlenmesi ve gerektiğinde ekulizumab gibi inhibitör bir ilaçla hedeflenerek kontrol altına alınması otoimmün hastalıkların tedavisinde etkili bir stratejidir. Benzer şekilde kompleman inhibitörleri patojenezinde kompleman sisteminin rol oynadığı diğer birçok otoimmün hastalık için terapötik bir hedef olarak değerlendirilmektedir.
Değerli meslektaşlarım, kompleman sistemine giriş niteliğindeki dersimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki dersimizde kompleman sisteminin nasıl aktive olduğunu göreceğiz. Sizlere güzel bir gün dilerim.